Sanırım kendime yeni bir kötü bulmalıyım. Zaten en iyi kötülüğüne ben sahibim. Bir tek çok iyi bir kötü. Ama olmuyorsa geri getireceğim.
Later that day. Oh, hello, girls. Home from school. Jumping Jehoshaphat! What the heck is that?
Size son bir şans veriyorum. Gidin çöp elmasını yok edin. Derhal.
Tamam Irori selansları.
Atos, istifa etmeyi düşünmüyor musun? Keman pazarlamayı kurduğundan beri bize hiç zaman ayırmıyorsun.
Olur. Şimdi anında istifa ederim.
Evinizi yıktım. 5 ülker yeterli.
20 ülkerde tamamlayayım.
Oley, zengin oldum.
Midem açım diyor. Hemen gidip bir şeyler alayım ama çabuk olmam lazım. Yoksa midem organlarımı yemeye başlayabilir açlıktan. Bunu istemem.
Ben baya acıktım.
Şimdiden başladı bile. Abonesi. Bunlar maskot olabilir. Ama bağırdıklarına göre bunlar maskot değil. Bir anda canlanmış olabilirler. Bu olamaz. Bu işte bir iş var. Bu konuda bana yardım edecek kişiyi biliyorum.
Ne?
Bana bakma, yardımın gerek.
Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Eh takım lideri, sorun nedir?
Mısır gevreği kutuları bir anda canlanıp Rizma Market'i istila etti.
Doğru kişiye danıştın ahbap. Burada büyük bir sorun var. Bunun acilen durdurulması lazım.
Boşa kustun ahbap, bize kusmuk işlemez.
Şimdi görürsünüz siz.
Gel bakalım.
Abi hesaba katıyorum bunları. 12 bin raf, bir depo, 1 milyar ürün ve bunların hepsi 200 hünkâr tutuyor.
Hayır. Bu patosun bütün parası.
Tamam, her şey güzel de marketin zararını kim karşılayacak? Patron bana çok kızar.